Antalya Serik'teyiz arkadaşlar. Bahçemiz kırk dönüme yakın bir bahçe. Öbür tarafta yan tarafı da var. Orayla beraber altmış küsür dönüm bir bahçe. Bahçemizin muzla muz yetiştirip yetiştiremeyeceğiyle ilgili bir yatırımcı şirketin isteğiyle buradayız. Bahçemizi dolaştık. Genel olarak bilgilendirme yaptık üreticimize. Daha doğrusu yatırımcı arkadaşa. Şu anki görüntü olarak e, elbette ki bir yön eksikliği var. Böyle sık sık çit fidan bırakma gibi. Bunlar Eylül'de doğum yapmış bitkilerimiz. Nisan içerisinde dikim yapılmış bitkilerimiz. Nasip olursa e, kalaycı tarım olarak e, bu bahçemizin kontrolü, teknik danışmanlığını biz yapacağız. E, aşağı yukarı altmış küsür dönüm bir yer. Serik'teyiz arkadaşlar. Şimdilik detaya girmek istemiyorum. Her şey netleştikten sonrasında orayla da ilgili e, sizinle paylaşımlarda bulunacağız. E, tabii ki yatırımcının e, ekonomik olarak işine gelirse, ihtiyacını görecek pozisyondaysa tabii ki biz de kendi bilgilerimizi, birikimlerimizi paylaşacağız. Eksiklerini söyleyeceğiz arkadaşlar böyle. Bunlar gibi. Bunların geleceğinin ne olacağıyla ilgili söyleyeceğiz. Yönlendireceğiz yatırımcımızı. Eksik taraflarını, olumlu olumsuz taraflarını yatırımcı arkadaşımızla paylaşacağız. Tarak ve meyve sayımız fazla ama bitkimiz biraz sanki emzikten düşmüş bir görüntüsü var. Ve dibi gereksiz yere yığılmalar yapılmış. Dediğim gibi bu detaya pek girmek istemiyorum. Olay netleştiği zaman sizinle paylaşacağız. Burası arkadaşlar Grand, Grand Nine. Diğer tarafta Azman. Oraların hasadı bitmiş durumda. Şimdilik burayla yetinelim arkadaşlar. İşlem sonuçlandığı zaman sizinle geniş anlamda buralarda paylaşacağız. Kalaycı Tarım farkı.